Hanımlar dans edecek, eğlenecek, gülecek, istediği gibi giyinecek. İttihad-ı İslam olduğunda bu olacak. Siz zannediyorsunuz Mehdi çıkınca mevcut bağnazlığın 10 misli olacak. Mevcut bağnazlığın 100 misli gidecek. 100 misli gidecek. Normal insani bir hayat olacak. Müzik var, resim var, heykel var, sanat var. İpek de giyersin, altında takarsın. Eğlenirsin, gülersin, plaja da girersin. 5 vakit namazını da kılarsın. Cayır cayır ezanlar okunur. Kuran okursun. Efendim, istediğin kitaplardan da okursun. Herkes hür ve özgür olur.
Siz Adnan Bey anlatmıştınız. Çok aklımda kaldı benim de. Mehdi döneminde inşallah dünyada bir daha ortaya çıkmamak üzere bağnazlık ortadan kalkıyor dediniz. Daha sonraki bozulma döneminde de bağnazlık olarak ortaya çıkmıyor zaten bozulma diye söylemiştiniz.
Tabii. Sonraki bozulma faşizm tarzında, faşist düşünce tarzında. Dehşet ve kan üstüne kurulu, bağnazlık üstüne kurulu değil. Yani bağnazlık yeryüzünden tamamen kalkıyor Mehdi devrinde. Çünkü Mehdi öyle bir anlatıyor ki bir daha geri dönüşü yok yani.